Richard Adams'ın Watership Down adlı eseri İngiltere kırsalında yaşayan bir grup tavşanın hayatta kalma ve yeni bir yuva kurma mücadelesini anlatır. Roman, şaman özelliklerine sahip tavşanımız Fiver'ın Sandleford barınağının gelecekte yok edileceğine dair kehanetleriyle başlar. Fiver ve ağabeyi Hazel öncelikle liderlerini ikna etmeye çalışırlar ancak sonuç alamazlar. Ama diğer dokuz tavşan Fiver ve Hazel kardeşlere inanır ve beraberce yaşadıkları Sandleford'dan ayrılırlar. Hazel zayıf göründüğü halde grubun önderliğini üstlenir. Grup insanlara ait araçlar ve yaban hayvanları gibi çeşitli tehlikeleri zeka ve işbirliğiyle savuşturarak yollarına devam eder. Yolculuk sırasında Hazel ve arkadaşları Cowslip adlı tavşanın yönettiği bir barınağa davet edilir. Bu yeni barınakta çiftçi dışarıdan yiyecek bırakmakta ve avcıları barınaktan uzak tutmaktadır. Bu yüzden dışarıdan bakıldığında tavşanlar rahat bir yaşam sürmektedir. Fiver burada bir şeylerin yanlış olduğuna dair içgüdüsel kaygılar yaşar. Hazırlanan tuzaklardan biri Bigwig'in yakalanmasına yol açar. Hazel ve Blackberry'nin kurnaz hamlesiyle Bigwig kurtarılır. Fiver'ın ısrarlı öğütleriyle buradaki kolay hayatın ardındaki gerçekle karşılaşırlar. Çiftçi tavşanları çoğalmaları için beslemekte ancak arada sırada birkaç tavşanı da et ve kürk için topluca avlamaktadır. Grubun sağ kalan üyeleri sarsılmış halde oradan ayrılarak yollarına devam eder. Bu sırada Strawberry isimli bir tavşan Cowslip barınağından kaçarak Hazel'ın grubuna katılır. Sonraki durağı Watership Down adını verdikleri yüksek bir tepe olur. Hazel ve arkadaşları burada yemyeşil bir alan ve savunması kolay bir kaya kütlesi bularak yeni bir barınak kurmaya karar verirler. Ancak Hazel yakında bu barınakta yalnızca erkek tavşanlar olduğunu fark eder. Üremeleri için dişi tavşanlara gereksinim duyar. Bu ihtiyacı gidermek amacıyla grubun kazandığı dost Kehar adında siyah başlı bir martı sayesinde yakınlardaki aşırı kalabalık Efrafa barınağını keşfederler. Hazel, Holly'e bir elçilik görevi vererek birkaç tavşanı Efrafa'ya yollayıp birkaç dişi tavşan talebini iletmelerini ister. Bu elçilerin geri dönmesiyle trajik bir gerçek ortaya çıkar. Efrafa bir polis devleti gibi yönetilmektedir. General Wonderwort diktatörlüğündedir ve kimsenin istemeden ayrılmasına izin verilmeyen acımasız bir yapı kurulmuştur. Bu keşif üzerine Hazel ve arkadaşları plan yaparlar ve sekiz dişi ile bir erkek olmak üzere on tavşanı özgürlüğüne kavuşturur. Grup Nuthanger çiftliğindeki kafeslerden kurtarılan dişi tavşanlarla birlikte geri döner. Bu sırada Hazel ve arkadaşları Efrafa'nın tahakkümünden kurtardıkları dişi tavşanları barınaklarına kabul ederler. Ancak kısa süre sonra Wonderwort Efrafalı birlikleri Watership Down'a saldırma emrini verir. Bu esnada Hazel'ın yeni bir sezgisi sayesinde final savaşı planlanır. Bigwig ile Wonderwort arasında dar bir tünelde girilen çatışmada Hazel, Dandelion ve Blackberry çiftliğine geri dönerek oradaki köpek Bob'u serbest bırakır ve Wonderwort'un ordusunu köpeklerle püskürtürler.
Savaşın ardından Wonderwort'un hayatta olup olmadığı belirsizdir ve son olarak Hazel ve Champion iki barınak arasındaki barışı sağlarlar. Ayrıca iki toplumdaki kalabalığı da hafifletmek için yeni bir barınak kurulmasına da karar verirler. Tüm bu olaylar boyunca Hazel liderlik, Fiver kehanet gücü, Bigwig ise cesaret ve koruyuculuk konularında gelişir. Kehar beklenmedik bir müttefik olarak yardım eder. Roman aynı zamanda tavşan folklorunun efsane kahramanı Prens El Ahari'nin hikayelerini de işler. Bu öyküler Hazel ve grubunun karşılaştığı zorluklara paralellik taşır. Örneğin El Ahari'nin kurnazlık ve kahramanlık dolu maceraları tavşanların yaşadığı sıkıntılara da ayna tutar. Genel olarak Hazel ve arkadaşlarının macerası liderlik, dayanışma ve özgürlük mücadelesi temalarını somutlaştırır. Tabii bu hikayede başka dikkatimi çeken mesele de bu kolonilerin ya da barınakların diyelim, hepsinin farklı farklı aslında insana ait, insanı yansıtan siyasi yapılarının olmasıydı. Örneğin Sandleford barınağına bakmamız gerekirse siyasi yapı olarak aristokratik bir monarşi özellikleri taşır. Barınağın başındaki baş tavşan hem töreleri hem de güçlü soyları temsil eder. Kan bağına dayalı aileler baş tavşanın otoritesini dengeler ve ona karşı koyacak gayri resmi denge mekanizmaları da vardır. Sandleford'da Owsla adlı askeri bir kast sistemi vardır. Toplumsal işleyişte esasında bu barınakta katı kurallara ve geleneklere bağlıdır. Kahramanlık öyküleri anlatılır, soylu aileler toplumun saygın bireyleri olarak tanınır. Sosyal farklılıklara dayanan bir düzen mevcuttur. Örneğin deneyimli ve soylu erkek tavşanlar askere seçilirken diğer erkekler gelecekteki üyeler olarak topluluğun kenarında yaşarlar. Bireysel özgürlükler de göreceli olarak sınırlanmıştır. Başına buyruk davranışlar cezalandırılabilir. Örneğin Bigwig'in baş tavşana itiraz etmesi nedeniyle ceza alması liderin otoritesine meydan okumaya karşı sert bir tepki olduğunu da gösterir. Erkek olmayan tavşanlar barınağa asla liderlik edemez. Yenilikçi fikirler baskıyla karşılanır. Topluluk değerlerinde en önemli şey sadakat, itaate saygı ve gelenekçi dayanışma olarak karşımıza çıkar. Yani işin özü, bu barınakta düzenin temelinde gelenek vardır. Kurallar nesiller boyunca değişmeden aktarılmıştır ve kimse bunu sorgulamaz. Yenilik arayışı ya da dış dünyaya dair merak özellikle alt sınıflar için hoş karşılanmaz. Liderin sözünü tartışmak adeta kutsala karşı gelmek gibidir. Kadın tavşanlar toplumun devamlılığında önemli bir role sahip olsalar da karar mekanizmalarında etkileri dolaylı yönden vardır. Böylece Sandleford dışarıdan bakıldığında istikrarlı ama içeride durağan bir topluma dönüşmüştür. Cowslip Barınağı. Cowslip Barınağı yüzeyde mutlu bir topluluk izlenimini uyandırır. Siyasi yapıya baktığımızda görünüşte esasında hiyerarşi yok gibidir. Aslında gerçek bir liderlik yapısı olmadığı için herkes Cowslip'in hoş görüldüğünü düşündükleri atmosferin içinde yaşamaya razıdır. Toplumsal olarak bir insan çiftçisi tarafından desteklenen bir düzen etrafında örgütlenmişlerdir. Çiftçi tavşanların yiyecek ihtiyaçlarını karşılayıp avcılardan uzak tutar.
Karşılığında da bazı tavşanlar zaman zaman kurban edilir. Barınaktaki tavşanlar bu gerçeği örtbas ederek bol yiyecek ve güvenli yaşamdan vazgeçmemeyi tercih ederler. Gerçekte kaybolan tavşanlar olduğu halde topluluk üyeleri bu durumu gizler ve yaşamlarının cennet gibi sürdüğüne inanırlar. Tabii burada bu barınakta bireysel özgürlükler de aslında büyük ölçüde feda edilmiştir. Bireylerin hayatları topluluğun refahı uğruna değersizleştirilmiştir. Örneğin Cowslip daha fazla tavşanın hayatta kalması için ara sıra birkaç üyeyi az önce de söylediğim gibi feda etmekten kaçınmaz. Yani Cowslip topluluğunda gerçek yerine rahatlık kutsanır. Kolaylık, güvenlik ve düzen her şeyin üzerindedir. Ahlaki değerler ancak konforu tehdit etmedikleri sürece önemsenir. Ölüm sıradan bir olay gibi kabul edilir. Kadercilik sorgulamanın yerini alır. Efrafa Barınağı, General Wonderwort adlı acımasız bir liderin mutlak kontrolündeki askeri bir toplumdur. Siyasi yapı diktatörlük biçimindedir. General Wonderwort topluluğu demir yumrukla yönetir. En ufak itaatsizliği hoş görmez. Askeri hiyerarşi ve gözlemci ağları sayesinde otoritesini tüm tavşanların üzerinde kesinleştirir. Geniş nüfuslu bu barınakta çok sayıda subay bulunmaktadır. Bu subaylar içeride polis ve ordu işlevi görerek düzeni sağlar. Toplumsal işleyiş olarak da askeri disiplin esastır. Her eylem sıkı kurallarla düzenlenir. Tavşanların beslenme, çiftleşme ve serbest dolaşma zamanları bile merkezi olarak belirlenir. Barınak dış dünyadan neredeyse izole edilmiş insanlardan gelecek tehdide karşı gizlenmeye odaklanmıştır. Bireysel özgürlükler de haliyle böyle bir yerde son derece kısıtlıdır. Hiç kimsenin izin almadan barınaktan çıkmasına dahi müsaade edilmez. Herkes sürekli izlenmektedir. Normal zamanlarda beslenip oynama özgürlüğü yoktur. Topluluk üyeleri Wonderwort'un koyduğu sıra ve kurallara mutlak uyum sağlamak zorundadır. Yani Efrafa tam anlamıyla bir otokratik polis devleti düzeniyle yönetilir. General Wonderwort burada mutlak otoritedir. Yönetim askeri bir hiyerarşiyle işler ve OWSLA isimli koruma birimi aracılığıyla tüm düzen sağlanır. Her kademede Wonderwort'un sözü yasadır ve emrine karşı çıkmak imkansızdır. Özünde bu romandaki bütün koloniler ya da bütün barınaklar diyeyim, konforlu bir alanda ama bir yandan da tutsak bir alanda yaşarlar. Yani bazen rahat kelimesi onlar için kulağa huzurlu gelir. Aslında hepimiz için huzurlu gelir ama çoğu zaman farkında olmadan bizi yavaş yavaş körelten bir kelimedir. Ve bence Watership Down romanındaki tavşanlar bunu bize çok açıkça anlatırlar. Konforun içinde yaşamakla gerçekten yaşamak aynı şey değildir. Romanın başında Sandleford'daki tavşanlar güven içinde yaşamaktadırlar. İşte anlattığım gibi yiyecekleri boldur, toprakları tanıdıktır, her şey yerli yerindedir yani. Tavşanlarımız hiçbir şeyi sorgulamaz. Ta ki birisi küçük, ürkek ve içgüdülerine güvenen Fievel isimli bir tavşan bir tehlike hissedene kadar hiçbir problem yoktur. O an şunu fark ederiz. Aslında gerçek özgürlük çoğu zaman Konforun içinde doğmaz. Konfor insanı sakinleştirir ama aynı zamanda körleştirir de. Biz de çoğu zaman böyleyizdir. İşimiz gücümüz yerinde, belli bir düzenin içindeyizdir. Her şey yeterince iyidir fakat kafamızdaki bir ses bir fısıltı başlatır. Ya bu senin için doğru değilse? O sesi bastırmak kolaydır çünkü değişim bir yerde hemen bize korkunç gelir. Ama bastırdıkça kendi iç sesimizi de yitiririz. Tıpkı Sandleford'daki tavşanlar gibi. Tehlikeye yaklaşırken bile kendilerini kandırarak sessiz kalırlar. Burada yıllardır bir şey olmadı, şimdi niye olsun derler. Oysa Fiver sezgilerine kulak verir ve Hazel, yani kardeşi de onu dinler. Fiver'ın o andaki davranışı aslında insanın içindeki sezgiyi de temsil edebilir. Akıl bazen mantıklı olanı söyler ama sezgimiz, hislerimiz doğru olanı söyleyebilir. Biz de çoğu zaman iki ses arasında kalırız. Bir yanımız aman rahat ol, riske girme der. Diğer yanımız değişmezsek bu hep böyle kötü gidecek diye düşünmeye başlar. Ve genellikle de açık konuşmak gerekirse birincisini seçeriz. Çünkü bu konforun sıcaklığı insanı uyuşturur. Oysa burada Fiver'ı dinlemek, yani iç sesimize güvenmek gerçekten özgürleşmenin ilk adımı olabilir. Hazel ise o iç sesi eyleme dönüştüren taraftır. Fiver ortaya bir vizyon koyar ama Hazel bu vizyonu yürüten taraftır. Bu aslında çok önemli bir farktır. Hayatta da hep böyle olur. Birçok insan ne yapması gerektiğini hisseder ama çok azı gerçekten eyleme, harekete geçer. Çünkü harekete geçmek risklidir. Kaybedecek bir şeyiniz varsa güvenli alanı terk etmek de kolay değildir. Ama büyümek istiyorsak, değişmek istiyorsak bu hiçbir zaman güvenli alanın içindeyken yaşanmaz. Hazel kendi grubunu alır ve bir yola çıkar. Arkasında bildiği her şeyi bırakır. İnsan da aslında, yani biz de bazen böyle yapmalıyızdır. Bir şehri, bir işi, bir ilişkiyi, eğer bir şey büyümemize, değişmemize izin vermiyorsa onu bırakmalıyızdır. Hazel karakteri bunu çok iyi anlamıştır. Korkuyla kalmak huzurla gitmekten daha tehlikelidir. Yolda karşılaştıkları Cowslip'in kolonisi konforun en yanıltıcı halidir. Yiyecek boldur, tavşanlar toktur ve sakindir ama görünmeyen bir anlaşma vardır. Bazen içlerinden biri kayboluverir. Çünkü insanlar onları tuzaklara alıştırmıştır. Tavşanlar da bunu bilir ama konuşmazlar. Gerçeği dile getirmek düzeni bozmak demektir. Bu koloni bugünün dünyasındaki en tanıdık yerlerden biridir. Biz de çoğu zaman aynı şekilde yaşarız. İçimizden bir şeylerin yanlış olduğunu biliriz ama ses etmeyiz. Çünkü gerçeği kabul etmek bir yerde aslında yine zihnimizi bulandırır. Bir iş yerinde mutsuzuzdur ama maaş da fena değildir. Biraz daha dayanırım deriz. Bir ilişkide tükenmişizdir ama şimdi kime yeniden inanacağız, güveneceğiz deyip orada kalırız. Böylece kendi kendimize tuzak kurarız. Tıpkı Cowslip'in tavşanları gibi korkularımızı bastırır, rahat bir ölümün sessizliğine sığınırız. Oysa yazarımız Adams'ın fısıldadığı şey açıktır. Rahatlık eğer seni körleştiriyorsa artık huzur değil bir tür zincirdir.
Sonra karşılarına Efrafa çıkar. Efrafa güvenliğin bir din haline geldiği bir yerdir. Her şey sistematiktir. Her tavşanın görevi vardır. Devriyeler sürekli dolaşır. Düzen kusursuzdur ama orada nefes almak bile izinle yapılır. General Wonderwort güvende olmanın bedelini özgürlükle ödetir. Efrafa da aslında bir yerde bize şunu hatırlatabilir. Bazen toplumlar da insanlar da fazla düzenli olduklarında yaşam enerjilerini kaybedip sıradanlaşırlar. Her şeyin bir kuralı varsa kimse nefes alamaz. Kimse yaratıcı da olamaz. Efrafa'nın içindeki tavşanlar gibi insanlar da bazen otoriteye, bazen de kendi korkularına teslim olurlar. Kendi içlerinde bir Wonderwort vardır ve bu kadarı yeter, daha fazlasını denemeyelim der. Oysa gelişmek istiyorsak o içteki diktatörü susturmak zorundayızdır. Ve tavşanlarımız Watership Down tepesine vardıklarında artık sadece bir yuva değil, bir bilinç kazanmışlardır. Bu kitap bize basit ama derin bir soru sorar. Gerçekten yaşıyor musun yoksa sadece güvende misin? Birçok insan güvenli yaşam sürer ama aslında standart şekilde yaşayıp giderler. Adams'ın tavşanları ise yaşamanın riskini göze alarak gerçekten yaşarlar. Sözün özü, Watership Down tavşanları bizden çok daha cesurdu. Çünkü korkularını asla reddetmediler. Korktular ama yürümeye de devam ettiler ve belki de aradıkları özgürlük sadece bir yer değildi, bir tür bilinç haliydi. Bizim de kendi Watership Down'ımızı bulmamız gerekiyor olabilir. Belki burası bir hedef, belki bir inanç, belki iç huzuru bulacağımız bir yolculuktur. Ama oraya varmak için önce bulunduğumuz Sandleford'dan çıkmak gerekebilir.